Selamun aleyküm dostlar. Hep güvercin salmada çekmeyelim. Böyle Japonesler. 4 tane, 2 dişi, 2 erkek. Geç oğlum sen de. Hayvanlar <laughs> burada valla zor zapt ettik hayvanları. Hepsi de çift kanatlı. Tepeli. Tepeli perçimli. Gel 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 gel. Vallahi karınca gibiler maşallah. Arkadaşlar böyle 4 tane Japones. 2 dişi 2 erkek. Aman Allah. Aman Allah'ım. <laughs> Bizim kuşlar durmuyor yerlerinde. Arkadaşlar iyilerinden, beyazlarından. Beyazları pek olmuyor artık. Arkadaşlar YouTube kanalına da destek olun. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, zapt edemiyoruz. Sağlıkları, saatleri çok yerinde kuşların. Beyler kimsenin yapmadığını yapacağız. Japoneslerin zaten beyazların takımlarını biliyorsunuz. Biz açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. Bakın bunların boyunları da mavileşiyor. Çok da güzel renkleri olacak. Dediğim gibi açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. YouTube kanalımıza da destek olun arkadaşlar. YouTube'a geçiyoruz artık. YouTube kanalımıza destek olun arkadaşlar.